Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çilekli güllaç tarifimle geldim. Öncelikle bir litre sütümüzü tenceremize alıyoruz. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyoruz ve hafif hafif karıştırıyoruz. Karıştırdığımız sütümüzü ocağa alıyoruz ve elimiz yanmayacak şekilde ısıtıyoruz ve ocaktan alıyoruz. Üzerine bir paket krema ekliyoruz. İyice çırpıyoruz. Sonrasında hazırlamış olduğum çilekleri küp küp doğruyorum ve üzerine bir yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şekerle çilekler birbirine geçecek şekilde, her tarafına gelecek şekilde karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum borcam tepsimi alıyorum ve üzerine öncelikle bir kepçe sütümü koyuyorum. Sonrasında üzerine tepsinin ebadında kesmiş olduğum güllaç yapraklarını koyuyorum ve her güllaç yaprağının üzerine kepçeyle süt döküyorum. Aralarda kalması için güllaç yapraklarının kenarlarında kalan parçaları aralara koyuyorum. Sonra üzerine bir tane daha güllaç yaprağı koyuyorum. Onun üzerine de sütü döktükten sonra hazırlamış olduğum ve şekerlediğim çilek parçacıklarını güllaç yapraklarının üzerine döküyorum. İyice yerleştirdikten sonra üzerine ben Antep fıstığı kullandım. Siz arzuya göre ceviz de kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Yine üzerlerine tekrar güllaç yapraklarını ekliyorum ve yine sütle ıslatıyorum. Her yaprağın arasını mutlaka sütle ıslatıyorum ki güllaç yaprakları sütü daha çabuk emsin diye. Ben altı adet güllaç yaprağı kullandım. Siz daha kalın isterseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Kalan sütü de komple tepsinin üzerine boşalttım ve on dakika dinlenmeye bıraktım. on dakikada bile sütünü çeken güllaç yapraklarımın süslemesine sıra geldi. Üzerlerine önce Antep fıstığı koyuyorum. Sonrasında tekrar üzerlerine kesmiş olduğum çileklerimi koyuyorum. Süslememizi bu şekilde tamamlıyorum. Ramazan sofralarımızın vazgeçilmezi güllacımızı bitirdik. Mayhoş lezzetine hayran kalacağınız güllacımızı deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.